Lütfen sabırlı ol hala. Belki de Ahmer'in kaderinde yazılı olan budur.
Benim oğlum sakat kaldı ve kalbim buna dayanmıyor.
Sanırım Allah beni böyle cezalandırdı.
Maşallah, ne kadar da tatlı. Aynı bana benziyor.
<laughs> Hiç de bile. Bu ufaklık tıpkı İman'a benziyor. Maşallah çok güzel. Değil mi?
Kardeş bağları bir iki sözle bitmez. Seninle konuşmuyorum ama hep gözümün önünde olduğun için de çok mutluyum. Buradan gidemezsin. Benimle, hepimizle burada yaşa.
İman kızım, Maha ile Danyal'ı acaba evlendirebilir miyiz?
Anne, Danyal abim hala Maha'yı çok seviyor.
Senden Kalan final bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.